Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere İngilizceyi nasıl öğrendiğimi e, anlatmaya çalışacağım. E, tabii ben biraz e, doğal ortamlar sevdiğim için şöyle bir yere geldim arkadaşlar. Biraz etrafı göstereyim önce. Burası doğal yaşam e, alanı. E, tamamıyla buradaki her şey, e, bütün canlılar kendileri e, besleniyor. Herhangi dışarıdan kimse e, bunlara besleme yapmıyor. Burada geyikler, şöyle arka kameraya geçeyim. Burada geyikler, yabani atlar, işte bizonlar, e, ne ararsanız var arkadaşlar. Ceylanlar, e, hepsi var. Alan çok büyük. Yani sadece bu kameranın gösterdiği yerler değil. E, buranın arkasındaki bu ağaçlık yerler vesaire hepsi bu alana ait. Burası da normalde aslında göl de değil. Burası normalde bataklık ama su biriktiğinde burası göl gibi oluyor. <clears throat> Neyse, konumuza geçelim. Ee, videolar çekmeye başladıktan sonra bu YouTube için e, bazı arkadaşlar da soruyor, İngilizceyi nasıl öğrendin, nasıl geliştirdin, işte Amerika'ya nasıl gittin? Amerika'ya geliş hikayemi daha önce anlatmıştım başka bir videomda. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bugün de size İngilizceyi nasıl öğrendiğimi anlatacağım. Ee, öncelikle bu video e, İngilizcesi çok iyi, altyapısı çok iyi olanlar için değil ya da master doktora yapanlar için değil. Ee, daha çok bu video motivasyon amaçlı. Benim yani otuz otuz beş yaşlarında başladım İngilizce öğrenmeye. O dönem öğrendim. Şimdi kırk küsürlerdeyiz. Bir aradan on yıl geçmiştir yaklaşık. Ee, <clears throat> şimdi arkadaşlar ben İngilizce öğrenmek için e, şöyle etrafı göstereyim de video sıkıcı olmasın. Ee, ben İngilizce öğrenmeye başladığımda arkadaşlar, e, şunu da söyleyeyim, benim İngilizce altyapım kesinlikle hiç yoktu. Tamamıyla sıfırdı. Ortaokulda, lisede, üniversitede bir İngilizce gördüm. E, ama e, hiçbir dönem o dersten geç, geçemedim. Ve hiçbir şekilde de İngilizceyi öğrenemedim. Yani okulda kesinlikle öğrenemedim. Aklımda hiçbir şey yoktu. Sonra öyle bir merak saldık İngilizce öğrenmeye. Hani çok böyle zamanımı boş boş harcadığım için bari en azından İngilizce öğreneyim diye bir heveslendik. Öncelikle ben e, İngilizceyi chat üzerinden öğrendim diyebilirim. E, İngilizce'de e, bu chat sayfalarına girdim vesaire. Şimdi e, o dönem Google Translator çok kullandım. E, şunu fark ettim ben Google Translator'da, yani on yıl öncesinden bahsediyoruz. Tabii kendini daha çok geliştirdi Google Translator. Hmm, cümleyin Türkçeyi ne kadar düzgün yazarsan Google Translator sana cümleyi o şekilde daha doğru bir şekilde İngilizceye çeviriyor. Şimdi sürekli aynı cümleleri çevirdiğimiz için yani unutuyorsun, bir daha bir daha çeviriyorsun. Bu şekilde e, sürekli e, Yani şey e, aynı konulara çalışmış oluyorsun. Bir ders gibi düşünün. Daha sonra be- e, onları öğreniyorsun. Artık o öğrendiklerini Google Translate'e so- sormuyorsun. Bu sefer yeni şeyler öğreniyorsun. Onları soruyorsun. Tekrar tekrar ediyorsun. Bir de farklı kişilerle sürekli konuştuğun için sıkıcı da olmuyor. Yani eğlenceli de oluyor. Ee, özellikle de farklı ülkelerle görüştüğün zaman o ülkenin özelliklerini, işte o ülke hakkında soru soruyorsun. Yani soru çeşitleri değişiyor. Ee, ben ilk önce şimdi, e, İngilizceye baş, yani öğrenmeye çalışırken en azından bir hafta veya iki hafta İngilizceyi daha hızlı nasıl öğrenirim diye bir sürü videoya baktım. YouTube'dan yani her, işte farklı farklı videolar izledim. Daha işte hani mucize bir yöntem aradım. Arkadaşlar mucize bir yöntem bulamadım. Öyle bir yöntem yok yani. Ama araştırdım. Yani eminim siz de araştırmışsınızdır. E, kesinlikle öyle bir mucize bir yöntem yok. Özellikle bir de uykuda İngilizce öğren vesaire gibi böyle videolar var. Kesinlikle yalan ve inanmayın. Öyle bir şey yok. Hmm. Ee, motivasyon benim için en çok işte farklı insanlarla konuştuğumda e, sıkıcı olmuyor ve sürekli de farklı farklı insanlarla görüştüm. En önemlisi de şu oldu arkadaşlar. Yazmayı belli bir süre öğrendikten sonra e, konuşma aşamasına geçtik. O zamanlar böyle WhatsApp falan çok kullanılmıyordu. E, on yıl öncesinden bahsediyorum. Daha çok Messenger vardı. Messenger'dan böyle görüntülü birileriyle konuşmaya başladım. E, konuşmayı ilerlettiğimde bu sefer artık yazmaya gerek kalmadı. Artık e, konuşuyorsun, sonra e, birileriyle tanışıp onlarla görüntülü konuşmaya başlıyorsun ve cidden o e, çok fazla bir şekilde e, hem motive ediyor insanı hem de e, daha çok geliştiriyor. Çünkü bir, bir şey söyleyeceksin, kelimeyi hatırlamıyorsun. Hatırlamayınca e, farklı bir yönden, farklı bir şekilde söylemeye çalışıyorsun ve açıklıyorsun. E tabii bunlar hepsi, hepsi e, sana bir şeyler öğretiyor. Ben en çok e, şimdi yeni tanıştığım biriyle en çok ne konuşuluyor? Genelde hep gelecek zamanla ilgili konuşuluyor. O yüzden de ilk gelecek zamana baktım. Hani şey onu öğrenmeye çalıştım. Bu will'ler, going to'lar falan vesaire. E, Çok da faydası oldu. Yani böyle kalıp cümlelerini falan öğrendim ve çok fayda faydasını gördüm. Pardon. Şimdi bunu öğrendikten sonra e, gelecek zamanı öğrendim. Çünkü yeni tanıştığım biriyle hep ne yapacaksın, nereye gideceğim, planın ne vesaire hep bu şekilde konuşuyorsun. E, sonra e, geçmiş zamanı öğrenmeye başladım. Çünkü e, geçmişini soruyorsun karşı tarafa. E, e, bu iki zaman öğrendikten sonra sonra diğer ara zamanlarla vesaire devam ediyorsun ve E, yani farklı farklı zaman türlerini öğreniyorsun. E, ben bir dönemde kursa gittim o dönem. Kursta hiçbir şey öğrenemedim. E, yani cidden kursun hiçbir faydası olmadı. üç ay bir kursa gittim. Yani kursta "Aa, ben şunu çok iyi öğrendim" falan diyebileceğim bir şey yok. E, yani işe yaramadı. İlk Amerika'ya geldiğimde Missouri'ye geldim. Missouri şimdi nasıl Türkiye'de bu e, aksanlar varsa işte bir Karadeniz'in aksanı, bir Diyarbakırlı farklı konuşur. İşte e, Erzurum şivesi farklıdır. Amerika'da da böyle. E, ben Missouri'ye geldim. Missouri'ye ilk geldiğimde Amerika'ya arkadaşlar Mizu- e, insanları anlamamaya başladım. Ya çok zordu. Yani şey kelimeleri böyle yutuyorlar, böyle yarım yarım söylüyorlar. E, zorlandım yani anlayamadım. Ee, sonra belli bir süre bir yıl orada kaldım. O tabii o bir yıl kaldıkça insanın kulağı alışıyor ve sonra anla, şey rahat, daha rahat anlıyorsun vesaire. Missouri'den sonra Florida'ya taşındım. Florida'ya taşınınca şunu fark ettim. E, Florida'nın İngilizcesi daha rahat. Yani insanların konuşması daha rahat anlaşılıyor. E tabii ki o zaman insan daha çok motive oluyor. E, şu anda e, yani konuşma olarak istediğim her yere girip çıkıyorum. Her, e, bazen tabii ilk seferde anlamıyorum. E, ba- yani bazı kelimeleri ilk seferde anlamıyorsun. Soruyorsun, tekrar söyleyince anlıyorsun ya da açıklıyorlar. Yani sonuçta her şeyi bir tek seferde öğrenemezsin. Aksan, yani Amerikan aksanım yok, kesinlikle yok. Zaten otuz yaşında, otuz beş yaşlarında İngilizce öğrenmişim. Hani aksanı nasıl öğreneceğim? Aksan genelde e, küçük yaşlarda İngilizce öğrenenler öğrenir. E, çok geç İngilizce öğrenenler çok büyük yetenekli değilse bir Amerikan aksanı öğrenemez. Yani mümkün değil. E, bazıları öyle olduğunu sanıyor. Amerikan aksanı konuştuğunu sanıyor da maalesef doğru değil. Neyse arkadaşlar, yani e, önemli olan aslında burada İngilizceyi öğre- e, öğrenmekteki tek e, konu. Yine arka kameraya geçeyim. Sıkılmayın benden. E, motivasyon, kesinlikle motivasyondan hiç vazgeçmemeniz gerekiyor ve sürekli kendinizi motive etmeniz lazım. Ve artık e, internet ortamı şöyle arkadaşlar, ben size kesinlikle hmm, chat yöntemini kullanın. Yani birileriyle konuşun kameralı, e, hem hem yazma hem de konuşma olarak mutlaka kullanın. Çünkü artık e, internet çağı ve herkes kameralı konuşuyor. Yani sıkıntı yok. Şöyle kuşumuzu da gösterelim burada. Kayboldu. Yani şartlar daha kolay İngilizce öğrenmek için çünkü herkeste artık akıllı telefon var, e, sözlük var. Yani çok in- e, internet çok hızlı. Söz, sözlükten istediğin kelimeye bakabiliyorsunuz. E, ve e, YouTube'da artık İngilizceyi gramer olarak öğreten çok fazla sayfa var, ücretsiz. Yani cidden e, Onlardan da yararlandım ben. E, bir ara kulaklıkta mesela şeydi, e, kelimeleri kaydetmiştim ben e, spor yaparken e, <laughs> o kelimeleri sürekli dinliyordum. Faydası olup olmadığını çok bilmiyorum. Hani çünkü ben spor yaparken genelde dinlemeye çalışıyordum. E, vücut yorulunca, sporda yorulunca zaten o kulakta söylenene çok dikkat edemiyor. Ama denedim yani, denemedim değil. Benim söyleyeceklerim bunlar. Evet, İngilizceyi ben şuna inandım. Öğrenmek istiyorsanız tamamıyla motivasyona bağlı arkadaşlar. Motivasyonunuzu kaybetmezseniz ve devamlılık olursa İngilizceyi mutlaka öğrenirsiniz. Ben de şunu söyleyeyim, benim hafızam cidden zayıftır. Hani böyle çok hızlı öğrenen biri değilim. Ama sürekli kullandığım için, sürekli kullandığım için bu şekilde öğrendim. Şu anda da Amerika'da yaşıyorum. Ve artık İngilizce ile hiçbir sorun yok. Ha şöyle bir değerlendirme yaparsak, konuşmada, anlamada hiçbir sıkıntım yok ama yazmayı çok kullanmadığım için, hani çok fazla İngilizce yazmadığım için e, İngilizce yazmam çok iyi değil. Ya bu ay, şey hiç yok anlamında söylemiyorum. Sadece çok iyi değil. Yani çok teknik yazamam vesaire. Ama yazılanlar, ya okuduğum her şeyi anla- hemen hemen anlarım. E, bilmediğimiz kelimeler çıkınca da zaten sözlüğe bakıp hemen ne olduğunu anlıyorsun. Zaten her şeyi de öğrenemezsin. Yani o kadar çok konu var ki farklı farklı kelimeler vesaire. E, zamanla öğreniyoruz. Zaman geçtikçe öğreniyoruz. Yani öğrenme uzun bir süreç. Arkadaşlar umarım e, siz de başarırsınız. Gerçekten de fark, ikinci bir dil bilmek e, çok önemli. Özellikle de İngilizce olması. Yani şimdi ben Amerika'ya geldikten sonra bayağı bir ülkede gezdim. Farklı farklı ülkelere de gittim. Yani İngilizce bildiğim için bir özgüvenimiz var. Herkesle konuşuyoruz. Konuşacak birini buluyoruz. E, hani yol bulma, adres bulma veya ne olursa olsun mutlaka o gittiğimiz her ülkede zaten İngilizce bilenler mutlaka var. O yüzden bir özgüvenimiz var kendimize. Çünkü şey yapabiliyorsun, yani başının çaresine bakabiliyorsun ama bir İngilizcen olmadan veya hani farklı bir dil de olabilir de şimdi konumuz İngilizce. Yani İngilizcen olduğu zaman cidden bir büyük bir özgüven yaratıyor sana. Özellikle mesela ben Meksika'ya gittiğimde, hani eskiden Türkiye'deyken mesela turistler falan bir şey sorduğunda böyle onları anlamaya çalışıyorduk falan işte, yani ne diyorlar, ne yapıyorlar falan diye. Ama mesela Meksika'ya gittik, baktım e, orada e, Meksikalılarla falan konuşurken onlar bizi anlamaya çalışıyor. Ya çünkü bizim e, İngilizcemiz yani onlara göre çok çok iyi. E, onlar zorlanıyor, açıklamaya çalışıyor falan. E, hemen benim gözümde e, kendi eski halim canlandı. E, yani insan e, bildiği için hani kendiyle gurur duyuyor veya böyle bir motive oluyor. Hani cidden hani ben şunu başardım, yaptım diye bir motivasyon oluyor yani. Umarım hepiniz başarırsınız. Ee, sadece tek şey motivas- motivasyonunuzu kaybetmeyin. Size bol şans diliyorum.
Ayrıca kalan kanalıma da abone olun arkadaşlar. Çok fazla takipçim yok. Bari umarım bu videoyu da sonuna kadar izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın.